Cem Yılmaz bugün sevenleriyle imza gününde bir araya geldi. Hayranları saatler öncesinden Cem Yılmaz'ı görebilmek için sıraya girdi.
Bak bilet almış ama artık çok geç. <laughs> Kaç yaşına girdi? Hadi canım, tebrik ederim.
Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Heyecandan öleceksin. Evet, aynen öyle.
Kimi heyecandan yerinde duramadı, kimi gözyaşlarını tutamadı. Cem Yılmaz son oyununun DVD'sini imzaladı.
Biraz sevgiyle hayatta her şey mümkün olabilir yazar mısın Cem abi?
Vay. <laughs> Yazarım Cihan'cığım.
Sıra uzundu ancak beklemekten vazgeçmediler.
Erkenden geldik, zaten kendisini tarif etmeye gerek yok. Heyecanımız da çok büyük. Hani bir 2,5 saattir mi buradayız?
Sevenlerimiz için biz de 25 sene önce kuyruğa girmiştik. Ben onlar için, onlar benim için bir gayret içindeyiz. Sevenlerle buluşmak güzel.
Yıllardır görmediği akrabası Nesibe Yılmazsa Cem Yılmaz'ı görünce gözyaşlarını tutamadı.
16 yıl önce görüştük. Kendisi dayımın oğlu. Çok heyecanlıyım, bir şey konuşamayacağım.